Yarmolenko bir kez daha. Yarmolenko! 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 Milli takımdaki
Etkili geldiler. Zuber. Zuber. Seferovic. Top ağlara gidiyor. Seferovic'in attığı golle durum 1-0. 6. dakika.
Henry kaptırılan bir top, karşı atak şansı. Schick topu aldı, çok uzaktan vuruyor. Kaleye doğru ve gol! İnanılmaz bir gol! Patrick Schick! Müthiş bir öngörü, mükemmel bir zeka, çok iyi bir son vuruş.
Cristiano Ronaldo, Rafa, Ronaldo. Verdi pası, Rafa tekrar Ronaldo. Ronaldo sıyrıldı. Cristiano Ronaldo! Şov yaptılar orada. Rafa Silva'yla.
Şansı geriye doğru döndü Barella. Bir vuruş, top ağlarda. Müthiş bir gol. Locatelli hareketleniyor. İkinci kez ağları havalandırıyor.
Zuber, Şakiri. Şakiri ve top ağlarda.
Yerden pası. Şut şansı, harika gol. Damsgaard. Danimarka 1-0. Fiola vurdu kafayı. Şalay, Fiola buldu önünde. Ceza sahasında. Fiola, Fiola gol! Gol, gol, gol! Macaristan attı golü. Attila Fiola 45+2. Büyük sevinç Budapeşte'de.
Miranchuk. Miranchuk ceza sahası, gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Çok klas bir vuruş. İyi bir ikili oyun. Sonrasında çalımı ve gol vuruşu. Hakikaten çok klas. Topun ağlara gidişi.
Pası. Kovacic, o da bıraktı Modric'e. Modric! Harika bir gol! Mükemmel bir gol attı Luka Modric. Müthiş bir gol. Hırvatistan yeniden önde.
Her şeyi bana bırak
İrfan Can, İrfan Can ve top ağlarda gol! İrfan Can Kahveci!
Yok senden
62. dakika.
Gel ara sıra.
İsviçre 2, Türkiye 1.
Seven kalbim bak çoktan
Etkili geldi Hırvatistan, kapandı Çekya, şut ve gol!
Yolumuz elbet son bulur. Koklasan doyasıya bak sonrasına tüm hayaller yar sana kurulur.
Safonov arka arkaya. Vuruş gol! Harika bir gol!
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem.
Mükemmel bir gol! Christensen'in füzesi.
Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem.
Hazard.
Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim.
Vuruş ve gol!
Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Harika gol!
Tempo çok yüksek.
Yazmaz kalem elimde yazmaz kalem.
Lewandowski, Lewandowski!
Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim.
Müthiş bir gol.
Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Sarabia ve top ağlarda gol. 4-0 oluyor. 4-0 oluyor.